Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bahçemden toplamış olduğum biberlerle haşlayarak biber turşusu yapacağım. Umarım zevkle izler ve de denersiniz. Tencereme yeteri kadar su aldım. iki bardak sirke kattım. Kaynayan suya biberlerimi ilave ediyorum. Çok güzel oluyor, asla bozulmuyor arkadaşlar. Önemli olan tuzunu, sirkesini iyi katmak. Kaynayan biberlerimi ara ara karıştırıyorum eşit bir şekilde pişmeleri için. Piştiğini anlamak için de bir tane biberi büküyorum. Eğer büküldüyse pişmiş demektir. İşleme hazır. iki adet su kovası hazırladım. Şuradaki kovaya çıkartacağım biberimizi buradaki kovada da buzlu su hazırladım. Yani şoklamış olacağız biberimizi. Tüpümün altını kapattım. Şimdi biberimi çıkartıyorum. Normal suya koyuyorum. Sıcaklık alevini alsın. Daha sonra da buzlu suya ilave edeceğim. Evet. Bu sudan çıkartıp biberlerimizi buz gibi suda şoklamak lazım. Bu su bayağı bir ısındı. Ama bu su çok soğuk. Zaten bu suda birinci suda alevini almak için hazırlıyorum. Biberlerimiz buz gibi oluncaya kadar suyun içinde bekleteceğim. Şoklamış olduğum biberlerimi şimdi süzgece çıkartacağım. Burada da iyice süzüldükten sonra turşusunu yapacağım. Biberlerimi haşladım. Süzdürdüm arkadaşlar. Hazırlamış olduğum kavanoza yerleştireceğim. Alt kısmına sarımsaklarımızı bırakalım. Biberlerimizi koymaya devam edelim. Sıkı sıkıya yerleştirmemiz lazım ki hava almasın. Ara katına biraz daha sarımsak koyalım. Aroması güzel çıksın. Devam ediyoruz biberlerimizi dizmeye. Evet, iki kavanoz biber turşum çıktı. Şimdi ben bunlara malzemelerini katacağım. Öncelikle kaya tuzumuzu ilave edelim. Büyük kavanoza iki litrelik kavanozum iki kaşık tuz ilave edelim. Biliyorsunuz tuz saklıyor turşularımıza. Küçük kavanoza da bir adet bir yemek kaşığı tuz ilave edelim.
Limon tuzu göz kararına göre koyalım. Bir tatlı kaşığı şeker ilave edelim. Bir tatlı kaşığından biraz az şeker ilave edelim diğer turşumuza da. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Artanı da bu kavanozumuza ilave edelim. Muhteşem. Şöyle kaşıkla kenarlardan açalım. Boşlukları da doldursun. Aşağı insin, e, sirkemizde. Diğer malzemelerde. Turşumuzun işlemleri bitti arkadaşlar. Ben tekrardan su ilave etmedim. Çünkü biberin suyu yeterli oldu. Şöyle iki ileri, iki geri, bir ileri kapatalım. Serin bir yerde muhafaza edelim. Kanalımı takibe almayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, selametle kalın.